Canlı su. Siz de son zamanlarda sıklıkla bu tabirle karşılaşıyorsunuz, değil mi? Aklınıza şu da geliyor olmalı, canlı su varsa ölü su da mı var? Evet var. Maalesef genellikle çoğumuz ölü su tüketiyoruz. Ve hastalıkların birçoğunun sebebi doğru suyu tüketmemekle alakalı. Peki canlı su nedir, ölü su nedir? Canlı su kaynaktaki sudur. Yani köylerde, kasabalarda dağdan inen sudur. Akarsu sularıdır. Taşlara, kayalara çarparak akan sudur. Bu su canlı sudur. İletkendir, minerallerini ve enerjisini kaybetmemiş sudur, yaşam kaynağıdır. Bu su hücrelerimize kadar ulaşarak hücrelerimize oksijen ve besin taşır, vücudumuzun en önemli gıdası ve en önemli temizleyicisidir. Ölü su ise kaynaktan çıktıktan sonra durağan halde 10 saat bekleyen sudur. Su hareketsiz bir şekilde beklediğinde içerisindeki su molekülleri birbirine yapışarak hücrelerimizden geçemeyecek büyüklüğe ulaşır. Bu su hücrelerimizden geçemediği için bize bir fayda sağlamaz. Çok büyük bir oranı böbreklerimizden süzülerek tekrar dışarı atılır. Ölü su içtiğimizde suyun içerisindeki minerallerden de faydalanamayız. Mineraller vücudumuzun yapı taşıdır. Mineraller hastalıklara karşı dirençli olmamızı sağlar. Ölü su sağlıksız sudur. Atalarımız bu sebepten olacak ki durağan yerden su içme demişlerdir. Ölü sulara örnek verecek olursak hazır sular, damacana suları, şebeke suları ki bu sular damacanalarda, pet şişelerde, borularda uzun süre kaldığı için 10 saatin çok çok üzerinde kaldığı için zaten ölü sulardır. Peki evimizdeki suyu nasıl canlandırırız? Bir sonraki videomda sizlerle bunu paylaşmış olacağım. Hayatınızda sağlık ve sevgi her zaman olsun diliyorum. Hoşça kalın.